Mahalle fena karışmış abi.
Ondan paçaları tutuştu bunların. İdris babamız da gidiyor. Biraz da o sıkacak.
Abi kızmasan sana bir şey söyleyeceğim.
Şimdi söyleme Medet. Sonra söylersin. Tamam.
Tamam abi.
Tamam Medet.
Dinlemedi. Kafası başka yerde.
Buz gibi. Yanıyordu biraz önce. Doktor getireceğim ne olursa olsun.
Celasun. Abiye sormadan olmaz.
Getireceğim dedim. Vuracaksa da aha buradayım.
Annem beni merak etti herhalde.
Kız Sadiş, Sadiş.
Salih, ben seni sonra arasam olur mu?
Olur. Olur tabii de. Sesin kötü geliyor. Bir sorun mu var?
Salih, her şey çok karıştı.
Sadiş. Sadiş.
Hemen içeri gir.
Sen benim dışarıda olduğumu nereden?
Sadiş. Arkandaki kapıdan hemen içeri gir. Sizin eve saldırıyorlar. Herkesi güvenli bir yere sakla. Hemen içeri gir Sadiş. Medet! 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 Komutan! Şerefsiz nerede?
Abi acil bir durum vardı, gönderdim ben de.
İyi bok yediniz! Silahları nereye koyuyor?
İçeride abi.
Çabuk gir silah! Bana silahı ver! Silahı ver! Koy silahı! Çabuk silahı!
Anne. Anne.
Ne var, ne oluyor?
Eve saldırıyorlar.
Ne? Çocuklar yukarıda. Çabuk koş. Siz de aşağıya inin, kilere.
Anne ne oluyor?
Yok bir şey oğlum. Hadi aşağı iniyoruz. Hadi, hadi.
Akşın! Karaca! Akşın! Hadi çabuk aşağı iniyoruz kilere. Karaca nerede? Kızım Karaca nerede? Akşın in hadi aşağı in hadi. Karaca. Kızım neredesin? Karaca mı? Yok anne. Yok bulamadım. Karaca nerede? Karaca! Karaca! Karaca!
Yardıma geldik. Baskın yediniz. Aç kapıyı. İçeride kadınlar, aç kapıyı! Koş! Kişiyi aşağıya alın.
Anne, anne kurban olurum anne ne olur ya, ne olur. Anne bırak beni. Saadet anahtarı ver. Ne olur. Kapıyı kapatın.
Karaca! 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 Ah, Karaca! Neredesin kızım? Karaca! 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 Karaca!
Sultan Hanım, içeri girin, saklanın.
Karaca! Benim Karaca'yı bulmam lazım.
Biz hallederiz Sultan Hanım. Lütfen içeri girin. Sultan Hanım. Lütfen.
Kızlar kapıyı açın.
Karaca nerede anne? Anne Karaca nerede? Anne ben kızımı bırakamam.
Temiz mi? Toplan. Temiz mi?
Temiz. Temiz abi.
Tas kafalı. O Celasun'u ara. Hemen buraya gelsin, tamam? Hadi. Her yere bakın. Kimse kalmış olmasın. Hadi. Hadi.
Alo.
Neredesin oğlum sen?
Şimdi değil Mete, işim var sonra.
Sonrası yok lan. Karıştı burası. Ağa delirdi, seni sorup duruyor. Çabuk gel buraya.
Neredesin lan sen? Neredesin?
Abi bir dur, anlatacağım, bildiğin gibi değil.
Anlatacaksın zaten. Ama önce küçük bir işin var.
Celasun ben. Geçti bitti, çıkabilirsiniz. Anne geçmiş olsun. Çıkabilirsiniz. Abi gidiyor, biz de çekiliyoruz yani.
Karaca'yı buldunuz mu? İyi mi? Ha? Nerede Karaca? Karaca nerede?
Karaca yaralandı. Hastaneye götürdük yenge.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Ne oldu? Bitti mi her şey?
Bitti anne, çıktılar.
Ya yürü Medet.
Ha. Sen gel böyle, gel gel gel.
Abi tamam döveceksin anladım. Ama önce bir dinle sonra döveceksen yine döv. Hayat memat meselesi.
İyi hadi anlat. 2 dakikan var hadi.
O tombaladaki herifi nasıl indirdiğimizi hatırlıyorsun değil mi? Karanlıktan bir ses geldi. Herif sıktı karanlığa.
Diyorum Celasun,
İşte o Karaca'ydı.
Ciddi misin lan?
Ben acile götürdüm. Doktoru da tembihledim. Ama ben bir kimse değilim ki abi. Sen de bir konuşsan.
Ya ne diyorsun Celasun ya? Çukurun acilinde mi?
Çukurun acilinde.
İşte tas kafalı. Kalk bakayım sen oradan. Dön arkanı. Aç bakayım bacaklarını. Abi! Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Arkadaşını çukurun aciline gidiyor zaten. Medet sen burada kal. İdris Koçovalı gelirse misafir edersin. Tamam abi.
Siz çıkın.
Doktor hanım bir konuşabilir miyiz?
Beyefendi izin verirseniz işimi yapacağım.
Hanımefendi izin verirseniz bir şey konuşacağım. Arkadaşın acelesi yok, durumu iyi. İyi misin evladım? Bakın, bir şey yok. Çekirdek ya. Bizim işlerde oluyor öyle şeyler. Şimdi acil olan doktor hanım, bizim bir kızımız var. Adı Karaca. Bizim oğlanın getirdiği. O kız bu sabah evinin önünde bir çatışma sırasında vuruldu. Apar topar hemen hastaneye buraya getirildi. Yani en azından sülalesi ölebilecek. Bunun doktorcası nedir siz daha iyi bilirsiniz.
Babasına söyledim bile.
Ha iyi. Ben babasını hallederim. Hastanın gizli bilgilerinin korunması kapsamında gerisi sizde. Operasyonu yapan doktora da söylerseniz birbirimizi hiç kırmayalım. Teşekkürler. Ha, bir de o kız ölmesin. Yani devletçe, milletçe sizlere sonsuz güveniyoruz. Elinizden geleni ardınıza koymayacağınızı biliyoruz. Doktorlar bizim başımızın tacı ya. Teşekkürler. Hadi bakalım yiğidim. Bir bakın hastaya da.
Abi nedir son durum?
Hallettik Medet, hallettik. Adamlar iyiler mi bu arada? Geldiler mi?
İyiler abi, bir sıkıntı yok. Asayiş Berkemal.
Hey.
Abi biz
Hı.
yani adamın evi abi. Gittik İdris'in evini koruduk. Niye yaptık abi?
Niye mi yaptık? Niye yaptık? Ya ne bileyim amına koyayım niye yaptık? Kafa mı kaldı bende? Ben ne yaptığımı biliyor muyum Medet? Çoluk çocuk vardı o yüzden yaptık. Çık dışarı Medet, çık dışarı.
Sen en iyisini bilirsin abi.
Sağ ol Medet. Sağ ol.
Abi.
Arkadaş senin benim menemenime kastın mı var ya? Bir rahat kahvaltı edemeyecek miyiz?
Yalan söyleme. Yiyesin yok. Yarım saattir bakıyorsun. Komşu olmanın iyi tarafları da var, kötü tarafları da. Sen beni izlersin. Ben de seni izlerim Vartolu. Serdar. Eve saldırdığında. Eve gelmişsin. Adamlarınla. Neden yaptın?
E ne demişler? Çukur evimiz, İdris babamız. Ne? Yapmasa mıydık? Etmese miydik?
Evde kadınlar, sabi sübyan çocuklar vardı ya. Onlara silah doğrultmak raconda yazar mı? Sizin bu Serdar Efendi bunu bilmiyormuş. Biz de öğretelim dedik. Öğretmese miydik?
Kimsin lan sen?
Kimsin lan sen?
Hayır arkadaş. Siz baş başayken sabah akşam babanla beni mi konuşuyorsunuz? Beni mi çekiştiriyorsunuz ya? Size ne lan? Kimsem kimim?
Tamam. Sormadım farz et. Ha. Memleketten bir şey istiyor musun? Bir arkadaş Varto'ya gitti de. Peynir filan. İstemiyorsun. Anladım.
Şerefsiz.